Göre bir maç bizi doğra, bir maç onu doğra, bir maç onu doğra. Hamına da mamına da. Böyle bir şey yok abi.
6 Ekim 2023 Beşiktaş tarihinin en çalkantılı dönemlerinden birine adım attı. Konferans Ligi'ndeki Lugano yenilgisi, efsane teknik direktör Şenol Güneş'in istifası ve kulübün olağanüstü genel kurul kararı. Bu kaosun ortasında Burak Yılmaz geçici teknik direktör olarak göreve başladı. 35 gün süren bu süreç tutku, mücadele ve hayal kırıklıklarıyla doluydu. Bu videoda Burak Yılmaz'ın Beşiktaş'taki kısa ama o yoğun serüvenini ele alıyoruz. Sizler videoyu beğenip kanala abone olduysanız ben de hemen anlatmaya başlayayım. Her şey 6 Ekim 2023'te Beşiktaş'ın Lugano'ya 3-2 yenilmesiyle başladı. Konferans Ligi'ndeki bu beklenmedik mağlubiyet camiada şok etkisi yarattı. Teknik direktör Şenol Güneş görevini bıraktığını açıkladı. Beşiktaş yönetimi olağanüstü genel kurul kararı alırken takımın başına geçici olarak Şenol Güneş'in yardımcısı Burak Yılmaz getirildi. Burak Yılmaz için teknik direktörlük yeni bir meydan okumaydı. Göreve gelir gelmez sosyal medyada Şenol Güneş'e duygusal bir mesaj yayımladı. Bugün buradaysam senin sayendedir hocam. Kalbimde yerim müstesna. Yolun açık olsun. İlk sınavı 2 gün sonra İstanbulspor maçıydı. Burak Hoca bu zorlu başlangıçta takımı toparlayabilecek miydi? Camia hem umutlu hem de temkinliydi. 8 Ekim 2023 Burak Yılmaz'ın teknik direktör olarak ilk maçına çıktığı gündü. Süper Lig'in 8. haftasında Beşiktaş Tüpraş Stadyumunda İstanbulspor'u ağırladı. Burak Hoca maç öncesi yayıncı kuruluşa samimi bir röportaj verdi.
Bu maçın tekniği, taktiği ya da efendime söyleyeyim herhangi bir analizi, işte şöyle oynuyoruz, böyle oyun kuruyoruz, böyle pres yapıyoruz gibi şeylerin geçerli olmadığı bir maç. Tamamen oyuncu reaksiyonuna, oyuncunun ortaya oyuncu karakterini koymasına, bu dönemlerde elini taşın altına koyup tamamen oyuncunun vereceği reaksiyonla geçecek bir maçtır.
Kadroya 3 değişiklik yaptı. Omar Colley, Arthur Masuaku ve Cenk Tosun'un yerine Daniel Amartey, Bahtiyar Zaynutdinov ve Jackson Muleka'yı sahaya sürdü. Maç Beşiktaş'ın 2-0'lık galibiyetiyle sonuçlandı. Abubakar ve Raşit Ghezzal'ın golleri taraftara umut aşıladı. Özellikle Cenk Tosun'un penaltıyı Ghezzal'a bırakması takım içindeki dayanışmayı da gözler önüne serdi. Burak Yılmaz maç sonrası oyuncuların reaksiyonundan memnun olduğunu belirtti.
Bugün maçtan önce de söylediğim gibi tekniğin, taktiğin dışında tamamen oyuncu reaksiyonuna bağlı bir maç oynayacaktık. Oyuncuların bu şekilde tepki vermesi, reaksiyon vermesi, maça sarılmaları, asılmalarını bekliyordum. Onlar da sağ olsunlar böyle yaptılar.
Ligde 4. sırada olan Beşiktaş lider Fenerbahçe'nin 8 puan gerisindeydi. Ancak Burak Yılmaz bu galibiyetin bir başlangıç olduğunu vurguladı. Beşiktaş 21 Ekim'de Süper Lig'in 9. haftasında ezeli rakibi Galatasaray'la Rams Park'ta karşılaştı. Burak Hoca bu dev derbiye hazırlanırken oyuncularına yoğun bir motivasyon aşıladı. Ancak maç Beşiktaş için dramatik bir sınav oldu. İlk yarıda Mert Günok'un kırmızı kart görmesi siyah beyazları 10 kişi bıraktı. Buna rağmen ikinci yarıda Beşiktaş Alex Oxlade-Chamberlain'in golüyle direndi. Ancak maçı 2-1 kaybetti. Burak Yılmaz maç sonrası hem üzgün hem de kararlıydı.
Lige havlu atmak ben çok da girmek istemiyorum ama hepimizin de bildiği gibi ben de bu futbol oynarken 9 puanlar, 8 puanlardan gelip neler yaşandığını hepimiz biliyoruz. Biz lige havlu falan atmadık. Kesinlikle atmadık.
Ayrıca Burak Yılmaz'ın maç sırasında bir pozisyonda VAR incelemesine itiraz ederken sarı kart görmesi saha kenarındaki tutkulu duruşunu da sergiledi aslında. Eski Beşiktaşlı Thomas Zapatoşny Burak Yılmaz'a destek verdi. Onun oyun tecrübesi takıma yeni bir ivme getirebilir. 26 Ekim 2023'te Beşiktaş Konferans Ligi gruplarında Norveç'te Bodo Glimt ile karşılaştı. Beşiktaş 3-1 yenildi. Bu mağlubiyet Avrupa'daki umutları ciddi şekilde zedelerken maç sonrası Norveç'teki Beşiktaş taraftarları takımın oteline giderek tepki gösterdi. Burak Yılmaz taraftarların önüne çıkarak onları sakinleştirmeye çalıştı.
Bak, haklısın. Haklısın baba. Baba haklısın. Haklısın. Çocuklar yarın 6 saat olacak. Onlar gitsin. Ne deseniz haklısınız. Ama rica ediyorum sakin olun.
Ben bak bir şey söyleyeyim.
Polisi var, molisi var.
Ben de 10 saat havalanda bekliyorum.
Eyvallah.
Bu çocukların çoğu da orada.
Haklısın.
Sabah.
Türkiye'de ise Burak Yılmaz'a destek geldi. O dönem Eyüpspor'u çalıştıran Arda Turan, Burak taktik zekasıyla bu işi yapabilir. Beşiktaş ona şans vermeli dedi. Ancak grupta 1 puanla kalan Beşiktaş için Avrupa yolu iyice daralmıştı. 30 Ekim'de Beşiktaş Süper Lig'in 10. haftasında Gaziantep'i Tüpraş Stadyumunda 2-0 mağlup etti. Siyah beyazlar bu galibiyetle moral bulurken maç öncesi bir iddia gündemi sarstı. Burak Yılmaz'ın disiplinsiz tavırları nedeniyle Ante Rebic'i idmandan önce kovduğu öne sürüldü. Burak Yılmaz aynı dönemde altyapıya da destek verdi. Sosyal medyada akademi hocalarına teşekkür ederek Yakup Arda Kılıç, Demre Ege Tıknaz ve Semih Kılıçsoy gibi genç oyuncuların A takıma katkısını övdü. Yakup Arda Kılıç Gaziantep maçında ilk kez A takım formasını giydi. Beşiktaş ve Burak Yılmaz bu çalkantılı süreçten geçerken eski takım arkadaşı Olcay Şahan Burak'a sahip çıktı. Feda sezonundaki arzuyu onda görüyorum. İleride milli takım hocası bile olabilir. 5 Kasım 2023 Beşiktaş için dönüm noktalarından biri oldu. Süper Lig'in 11. haftasında Antalyaspor'a konuk olan Siyah Beyazlar Cenk Tosun'un golüyle ilk yarıyı 1-0 önde kapattı. Ancak ikinci yarıda 12 dakikada 3 gol yiyerek maçı 3-2 kaybetti. Jackson Muleka'nın golü yenilgiyi önleyemedi. Eski Beşiktaşlı Mehmet Özdilek sert bir eleştiri yaptı. Büyük takım 12 dakikada 3 gol yemez. Ama maçın asıl yankısı devre arasında patlayan krizdi. Eric Bailly Tayfur Bingöl'le tartıştı ve formasını tutarak "Uyan, sahada uyuyorsun" diye bağırdı. Bu olay soyunma odasına taşındı. Burak Bailly'yi ikinci yarıda oyundan aldı ve sert bir açıklama yaptı.
Bu Eric Bailly ile alakalı bir sıkıntı yaşandı devre arasında. Ben o yüzden de çıkarttım. Bu kadar. Bir sakatlık durumu yok. Tamamen yakışıksız bir hareketten dolayı Eric Bailly'yi oyundan aldım. Var mı daha net konuşalım? Daha var mı net sorunuz?
Bailly sosyal medyadan özür diledi. Ancak Burak Yılmaz Bailly'nin cezalandırılmasını talep etti. Yönetim bu konuyu Bodo Glimt maçı sonrasına erteledi. Burak Yılmaz ise maç sonrası hakemlere ve medyaya tepki göstererek istifa sinyalini verdi.
Ben şimdi başkanımla konuşacağım.
Eğer ben 3 Aralık'a kadar, 4 Aralık'a kadar devam edeceksem benim küçük bir isteğim olacak. Ama olmayacaksa ben yarın teşekkür edeceğim. Bunu da söylüyorum.
Ayrıca Rıza Çalımbay'ın adının anılmasına da sitem etti.
Burada hoca olmak isteyen sevgili büyüklerimiz var. Bunları da duyuyorum, izlemiyorum, etkilenmemeye çalışıyorum. Kanal kanal gezen büyüklerimiz var.
Rıza Çalımbay ise beni kastediyorsa bu doğru değil, kimsenin işine karışmam diyerek yanıt verdi. Bu mağlubiyet Beşiktaş'ın ligdeki durumunu daha da zorlaştırdı. 19 puanla 5. sıradaydılar. Lider Galatasaray'ın 12 puan gerisindeydiler. 9 Kasım 2023'te Beşiktaş Bodo Glimt'i Tüpraş Stadyumunda ağırladı. Siyah beyazlar bu maçtan 2-1'lik mağlubiyetle ayrıldı. Bu mağlubiyet Beşiktaş'ın Avrupa defterini tamamen kapattı. Taraftarlar maç sırasında ve sonrasında Burak Yılmaz ve oyuncular aleyhinde tezahürat yaptı. Ertesi gün yani 10 Kasım'da Burak Yılmaz istifa etti. Kulüp tarafından yapılan resmi açıklamada Burak Yılmaz'a emekleri için teşekkür eder ve bundan sonraki kariyerinde başarılar dileriz dendi. Burak Yılmaz'ın 35 günlük karnesi şöyleydi. 6 maç, 2 galibiyet, 4 mağlubiyet. Beşiktaş bu maçlarda 9 gol attı, 10 gol yedi. Burak Yılmaz'ın yerine Rıza Çalımbay olağanüstü genel kurula kadar göreve getirildi. Burak Hoca kısa sürede hem destek hem eleştiri aldı. Ancak siyah beyazlı kimliğini her an hissettirdi. Burak Yılmaz'ın Beşiktaş'taki 35 günü bir teknik direktörden öte siyah beyazlı bir sevdanın hikayesiydi. Şenol Güneş'in bayrağını devraldı, takımı krizden çıkarmak için elini taşın altına soktu. İstanbulspor ve Gaziantep galibiyetiyle umut verdi. Galatasaray ve Bodo Glimt yenilgileriyle sınandı. Eric Bailly krizinde formayı korudu, genç oyunculara şans verdi. Taraftarın sevgisiyle başladı, eleştirilerle veda etti. Beşiktaş'ta Burak Yılmaz da bu hikayeden sonra kendi yoluna devam etti. Ama bu 35 gün siyah beyazların tarihinde ufak da olsa bir iz bıraktı. Sizce Burak Yılmaz'ın hikayesi yarım mı bırakıldı? Yoksa bu hikaye bu kadar mıydı? Yorumlarda fikirlerinizi belirtin. Bu muhabbete orada devam edelim. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.